Evet, Quart Cafe sahnede bugün seçim heyecanı var. Şimdi e, seçmenlerimize sorular soracağız.
Merhaba.
E, isminiz nedir?
Letafet.
E, seçimler hakkında düşünceniz nedir?
Heyecanlıyız. Bekliyoruz, oy vereceğiz. Ee, Seç adayları izleyeceğiz.
Telefonunu çıkar. Telefonunu çıkar.
Telefonum yok benim. benim Telefonum yok.
Telefonunu çıkar. Ha, ne olacak?
E, benim bildiğim kadarıyla iPhone on dört Pro Max'i var ama yok. Peki Letafet Hanım. E, Quart sahnenin, e, Quart Tiyatro'nun e, başkan adaylarından BERSİNORA Öztürk var.
Merhaba. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Eğer başkan seçilmezsem de hiç üzülmeyeceğim. Sadece ağlayarak ekipten ayrılacağım.
Müslüm'e çok kez aday ol dedik.
Bunu açıklayamayız. Burada söyleyemiyoruz maalesef.
Ya,
Ama, ama adaylarımız çok güçlü. Hangisinin kazanacağını bilmiyoruz. Çok çekişmeli geçecek.
Adayları güçlü diye korktun mu yani?
E tabii ki de yani.
Hanım, Tuğba Hanım'dan bir itiraf geldi. Tuğba Hanım. E, Eski aday.
Merhaba. Olsun. Ee, önemli değil. Önemli olan e, Q Art'ımızın kim seçilirse seçilsin e, layığıyla yerine getireceğine inanıyorum ben. Heyecanlıyız. Çok
Murat Bey, e, ne düşünüyorsunuz efendim?
Ee, inşallah Rabbimin izniyle en hak eden kişi başkan olur.
Amin.
Yani
Murat Başkan!
Ben, ben Muro Başkan.
Hayır, hayır,
bir şey var.
Hayır, hayır. E, ben bir açıklamamı yapayım canım. Biz, e,
Burada demek istiyor ki ilk görüşte aşk vardır.
E, teşekkür ederim.
Stüdyoda gergin anlar. Sunucu çok gerildi.
İki saattir bekliyorum.
Konuşamadım.
İki saattir.
Ee, kendisi Löp Löp'ün C E O'su. Buyurun.
E, mutlu olan, iyi niyetli olan kazansın istiyorum. Pozitif olsun. Her şey güzel olsun. Her şey çok güzel olacak. Hoşçakalın.
Evet.
Teşekkürler, teşekkürler. Öncelikle e, Oğlak Burcu olan muhabirimize iyi ki doğdun dileklerimi iletiyorum. Arasında birbirinden güzel dört farklı bayan ekip arkadaşım aday. Adil olsun. Quart için hangisi güzel olacaksa o başkan olsun.
Teşekkür ederiz. Evet, yanımızda başkan adayımız Sümeyye Beyza Erdoğan. <laughs> Aşkım kazan.
Tabii ki de iddialı bir adayım. Bu yolda çok güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum.
Ee, lütfen seçim sürecini değerlendirmenizi rica ediyoruz.
Siyaseti bıraktım. Bırakmasaydım aday da olurdum ama bıraktım. O yüzden oy kullanmak için geldim. Oy hakkımı kullanmak için geldim. Kafamdaki aday net. Dört tane aday var kafamda.
Zaten dört tane aday var.
Hadi canım, ciddi olamazsın. Adil bir seçim olsun. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Kesinlikle.
Aynen canım.
Ben bu yolda en muhafazakar kimse ona vereceğim. O yüzden diyorum ki işte letafet, işte feraset!
Efendim çok heyecanlıyız.
Göz belert bana
Ee, harika işler başaracağıma inanıyorum.
Vaatleriniz neler?
Ee, Vaatlerimi sıralamıştım geçenlerde konuşmamızda. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Şimdi de bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Biz kişi ahusu buyurun.
İyi olan kazansın.
Kısa öz net. Karadeniz'den bize bağlanan
Evet efendim efendim. Biz kim miyiz? Yerinde ve zamanında konuşanlar.
Berat Serki.
Çok kısa bir
Kendisi e, Q artımızın e, min, minnoş bir tanesi. Minnaksın.
Minnak değilim.
Tamam. Ne?
İyi olan kazansın.
Kısa. Evet Buket'ciğim, sen ne düşünüyorsun tatlım?
Q Art'ın demokratik alanının da mükemmel olduğuna zaten eminim. Ve bir ekip kurulacak zaten. Ekiplerimiz de, arkadaşlarımız da onlara destek olurlar. Ben de olurum, haberiniz olsun arkadaşlar.
Ee, ben kesinlikle Q Art'ın adaletine inanıyorum, güveniyorum.
Kendisi oy kullanamıyor bu arada.
Burayı kestik.
Neyse.
Hadi Doruk ağlıyor.
Yani her zaman iyi olan kazansın. E, Şimdi yanımızda
Nereden yüzümü iyi alıyorum?
Q R Tiyatro'nun kurucularından e, Civan Öztürk var.
E, efendim çok heyecanlıyız öncelikle. E, bu günde de, bu mutlu günde de bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. E, bu seçim inşallah hepimize çok hayırlı uğurlu olsun. Yeni başkanımız bize şans getirsin. Bu değerli yeni başkanımızın kim olursa olsun çok sevineceğim. Sevineceğinden eminim. Murat hariç. Her şey için, herkes için en güzeli olsun. E, sizlerle birlikte büyüyelim, şubeleşelim, başkanlarımız olsun. Onursal Başkan diye adlandıracağız.
Oo.
Hepimize şans getirsin. Çok teşekkürler.
İki, bir,
BERSİNORAA geliyor, BERSİNORAA gidiyor. Fikirler üretiyor, bir şeyler düşünüyor. Sahneye çıktığında bir şeyler öğretiyor. Konuşamıyor ama mimikleri yetiyor.